Selam gençler, Kimya Adasısınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar, TYT Kimyayı fulleme kampındayız. Ünitemiz asitler, bazlar, tuzlar. Bir önceki dersimizde nötrleşme tepkimesinin ne olduğunu öğrenmiştik. Pekala, bitti mi tepkimeler? Hayır tabii ki. Devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi asit ve bazların tepkimelerindeki ikinci bölümü sana anlatmak istiyorum. Zaten bu dersimizi öğrendikten sonra test ödevleri de sana vereceğim dersimizin sonunda. Ne göreceğiz? İşte soy metal ne, aktif metal ne, metallerle asitler tepkimeye girerler mi, bazlarla metaller tepkimeye girerler mi? Bunları göreceğiz. Hadi bakalım gençler. Burada bizim bir tane kitabımız var biliyorsunuz ki. Video ders notları kitabımız var ve burada sayfa 150'yi açalım. Dersimizi yaza yaza santim santim işleyelim. Metallerin değerlik elektron sayıları azdır biliyorsun. Ne yapacaklar bunlar bileşik oluştururken? Fuat söyle bakalım, bunlar neye meyillilerdir? Fuat diyor ki hocam siz anlatmıştınız zaten, metaller elektron verme konusunda isteklilerdir. Ametaller de alma konusunda isteklilerdir. Bravo sana. Şimdi bizim burada hidrojen elementimiz var. Hidrojen arada bir elementimiz normalde. Şimdi biz elektrona bakıyoruz. Hidrojenin de tabii ki bir elektron verme kapasitesi var. Eğer hidrojene göre elektronu daha kolay verebilen bir metalimiz varsa biz böyle metallere aktif metaller adını veriyoruz ki bunları birazdan göreceğiz. Bir de hidrojenle kıyasladığımız zaman hidrojen daha kolay elektron verebilir bazı metallere göre. Yani o zaman biz böyle metallere de ne diyoruz? Soy metaller adını veriyoruz. Yani aktif metaller kolayca tepkimeye girebilirlerken soy metaller de kolayca tepkimeye giremez. Hani biliyorsunuz ki soy gazlar vardı, 8A grubu elementi. Oradan yakalan mesela onlar tepkimeye falan girmek istemezler. O yüzden biz metalleri ne yapacağız? Aktif metaller olarak ve soy metaller olarak ikiye ayıracağız. Yalnız soy metaller de kendi içerisinde ikiye ayrılırlar. Ya yarı soy metallerdir ya da arkadaşlar tam soy metallerdir. Şimdi tam soy demek tam soylu, yani kimseyi beğenmeyen, kimseyle tepkimeye giremeyen. Arkadaşlar onlar kimlerdir derseniz, hani bakın altın çok değerli. Neden? Altın kolay kolay aşınmadığı için. İşte tam soy metalleri biz altını yazabiliriz. Başka mesela işte birinin böyle kolu falan kırılsa ne oluyor? Platin takılıyor değil mi? Mesela demirden bir şey takmıyorlar. Çünkü platin tepkimeye kolay girmez ve kendini korur. İşte demek ki tam soy metallerimiz platin ve altın. Lütfen bunları ezberleyiniz. Önemli arkadaşlar. İki tane var. Peki yarı soy metaller kimdir? Arkadaşlar tam soy kadar olmasa bile yarı soy metallerin de elektron verme kabiliyeti hidrojene göre azdır tabii ki. Kimdir bunlar derseniz bakır var arkadaşlar. Hemen buraya yazıyorum. Başka kim var? Civa var arkadaşlar, Torricelli'nin deneyinde kullandığımız. Peki başka ne var? Gene altın kadar değerli olmasa da gene ziynet eşyalarında kullandığımız gümüş metali vardır diyoruz. İşte bakın bu yarı soy metaller yalnız belli şartlarla tepkimeye girebilirler. Bunu da birazdan öğreneceğiz. Peki diğerleri arkadaşlar aklınıza hangi metal geliyor mesela? Mesela diyelim ki demir. Evet, aktif metaldir.
Atıyorum sodyum. Başka potasyum. Hocam krom olur mu? Evet olur. Başka mesela arkadaşlar potasyumu yazdık işte, alüminyum olur mu? Olur hocam. Yani bir sürü yazarsınız. 95 tane yazarsınız. Mangan yazarsınız. Nikel yazarsınız falan filan. Bunların hepsi aktiftir. Bunların hepsi elektronlu hidrojene göre daha kolay verebilir. Şimdi bak notlarla dersimize devam edeceğiz. Tam soy metaller kimdi hatırla? Altın ve platin. Bak altın ve platin asit ve baz çözeltileriyle tepkime vermez hocam. Bak bunu bir kere unutmuyorsun. Yani şimdi bakın altını biz HCl'ye attık. Bu tepkime olmaz. Gene platini nitrik asite attım. Burada bir tepkime olmaz. Gene bakın altını baza attım. Burada bir tepkime olmaz. Yani altın ve platin aşınmıyor. Burada tepkime vermediği için bunu da böyle söyleyebiliriz. Ama sadece bir özel bir madde var. Neydi o? Cabir bin Hayyan bulmuştu. Neydi o? Kral suyu. Evet, kral suyu dediğimiz arkadaşlar nitrik asit ile evet buradaki tuz ruhunun karışımı var. Böyle bir karışımda bunlar tepkimeye girebilir. Bak görüyorsunuz ki platin bu karışımda aşınarak bak görüyorsunuz ki tepkime oluşturabilmiş. NO2 gazı açığa çıkartabilmiş. Gene altın bu maddeler tepkimeye girerek NO2 gazı açığa çıkarmış gibi. Yani burada platin ve altın aşınabilmesi için kral suyu dediğimiz bir karışım olması lazım. Ama ayrıca tek başına bir asitle tepkimeye girebilirler mi? Hayır, giremediler. O zaman şimdi bakın şöyle bir şey söylemek istiyorum. Elektron verme ben burada sıralaması yapsam ne olur diye bakarsak arkadaşlar şöyle. Soy metaller en düşük olacaktır. Hemen bunu yazabiliriz. Sonra birazdan göreceğimiz yarı soy metaller gelir. Evet. Sonra buraya kimi yazarız? Hidrojeni yazarız. Hidrojen çünkü bunlardan yüksektir. Ve ondan sonra kimi yazarız? Aktif metalleri buraya yazarız. Aktif metaller çünkü hidrojenden daha kolay elektronu verebilir. Pekala, devam ediyoruz. İkinci notumuzdayız. Yarı soy metaller kimdi o hatırla? Evet, gümüş, bakır ve civa. Lütfen bunları ezberleyiniz arkadaşlar. Bunlar karşımıza geliyor sorularda. Bunlar sadece ve sadece kimle tepkimeye giriyor biliyor musunuz? Oksijen içeren kuvvetli asitlerle tepkimeye girebiliyorlar. Yani bunlar nazlı elementler. Bir kere bazı tepkimesi yok ama bak onu hatta örnekleyelim. Kazanımlarda çünkü iki tane asitimiz var. Ya derişik sülfürik asite tepkimeye girerler ya da arkadaşlar nitrik asite tepkimeye girerler. Evet bak buraya ben bunu yazıyorum. Peki açığa ne çıkar? Açığa bir kere hidrojen gazı çıkmıyor. Bakın önemli. Burada aktif metallerde açığa çıkan bu hidrojen gazı açığa çıkmayacak. Kim çıkacak? Eğer elimizde derişik sülfürik asit varsa bununla beraber SO2 gazı açığa çıkar. Ama nitrik asit varsa eğer burada arkadaşlar seyreltik bir nitrik asit ise NO gazı açığa çıkar. Yok, derişik kullanırsam da NO2 gazı açığa çıkar. Bu tepkimede göreceğiz. Şimdi bak inceleyelim isterseniz arkadaşlar. Elimizde gümüş var. Gümüşü aldım. HCl çözeltisi tepkimeye sokmak istiyorum. Ama gümüş yarı soy metal. HCl tepkimeye girmez. O yüzden bu tepkime olmaz arkadaşlar. Ve gümüş değil de bakırı seçsem bakır da yarı soy metal. O da HCl tepkimeye Girmez. Bu tepkime de olmaz arkadaşlar. Devam ediyorum. Civa. Evet, civayı görüyorsunuz ki bir bazla tepkimeye girer mi? Hayır. Bunlar bazla tepkimeye girmezler. Sadece sülfürik asit ve nitrik asit tepkimeye girerler. O yüzden burada bu tepkime de meydana gelmez, olmaz diyoruz. Pekala arkadaşlar, devam edelim şimdi. Aynı bakırı alıyorum. Bak nitrik asit atıyorum. Derişik nitrik asit atıyorum. Evet, bu tepkime gerçekleşmiş. Yani burada bakır elektron verebilmiş. Açığa çıkan gaz önemli. Bak tepkimeyi ezberleyemeyebilirsiniz. Önemli değil. Şunu söyleyeceğim yalnız. Tuz açığa çıkar. Gaz açığa çıkar ve su açığa çıkar. Bak tuzumuz görüyorsunuz ki bakır 2 nitrat falan filan. Şimdi önemli değil buradaki form ama şunu bileceksiniz. NO2 gazı açığa çıkıyor. Yani hidrojen gazı değil ama NO2 gazı açığa çıkıyor. Bakın burada bakırımız eğer seyreltik bir nitrik asit tepkimeye girerse bu sefer de NO gazı açığa çıkıyormuş. Gene tuz ve su açığa çıkıyor ama bu sefer NO gazı açığa çıkıyor. Gümüşe bakalım arkadaşlar. Gümüş de burada yarı soy metal görüyorsun ki sülfürik asit tepkimeye girebilir. Derişik olması lazım yalnızca ve tepkimede SO2 gazı açığa çıkar. Bunu da bu şekilde görmüş oluruz. Bakın aynı gümüş HCl tepkimeye girmezken sülfürik asitin derişik çözeltisi tepkimeye giriyor. Hadi bunu bir de animasyonda görelim, bence daha iyi anlarız. Çözeltimi hazırladım. Tuz ruhu çözeltisi. Gümüşü attım. Bakın gümüşte herhangi bir değişiklik meydana gelmedi. Bu tepkime gerçekleşmedi. Yani gümüş burada yarı soy metal olduğu için burada tepkime olmaz. Ama aynı gümüşü ben nitrik asit çözeltisine atmış olsaydım, bak gümüş çözünüyor ve ortamda gümüş nitrat, NO2 gazı ve H2O oluşmuş. Yani bu tepkime meydana gelmiş. Yani gümüş nitrik asitle tepkimeye girebilir ama HCl tepkimeye giremez. Bunu da bu animasyonla görmüş olduk arkadaşlar. Diğer notumuzdayız arkadaşlar. Sodyum, potasyum, kalsiyum, krom, kurşun gibi nedir bunlar? Aktif metaller. Arkadaşlar bu aktif metallerin özelliği zaten nedir? Tabii ki hidrojenden daha kolay elektron verebilmesi. Bunlar her asitle tepkimeye girerek tuz ve hidrojen gazı açığa çıkartıyorlar arkadaşlar. Çok çok önemli. Şimdi burada bazı örneklemeler yapalım. Elimizde sodyum var. Aktif bir metal. Aktif olduğunu nasıl anlıyorum? Bak şöyle. Bakır, civa, gümüş. Evet, bunlar yarı soy metaldir. Evet, altın ve platin. Bunların haricindeki tüm metaller aktif olmuş oluyor. Buradan yakala. Şimdi sodyum 1A grubu elementi. Tamam, bunu buradan söylemek istiyoruz. Sodyum 1A'da. Şimdi sodyum hidrojenden daha aktif olduğu için kloru kendine bağlayacak. Klor da 7A'da yükseltgen basamağı eksi 1 olur. O zaman sodyum artı 1 zaten. Klor da eksi 1 çaprazlayınca NaCl. Yani bak burada sodyum klordan daha aktif olduğu için hidrojenin sahip olmuş olduğu kloru kendine bağlıyor. Güçlü olan kendine o elementi alır gibi düşünüyorum. Ve ne olacak? Hidrojen. Ama bakın şöyle yazmayacaksınız. H olarak değil. Hidrojen moleküler bir elementtir. H2 şeklinde yazıyoruz ve Tepkimeyi denkleştirmek için şuraya da 1 bölü 2 yazmalıyız. Bu da bizim için önemli. Şimdi geldik kalsiyuma. Kalsiyum 2A grubu elementi. Kalsiyum yükseltgen basamağı artı 2'dir. Bak o da aktif bir metal. Ne yapacak? Şu hidrojenin yanındaki NO3 eksi 1 iyonunu alacak. Bak şimdi o da nitrat zaten biliyorsunuz ki. Çaprazlayınca ne olur bu durumda? Tabii ki Ca parantez açmamız lazım mecburen çünkü nitratın hepsine 2'yi vereceğiz. Artı tabii ki hidrojen gazını açığa çıkartacaktır. Bu tepkimede denkleştirmek için şuraya 2'yi yazı veririz. Peki devam edelim. Alüminyum var biliyorsunuz ki. Alüminyum 3A grubu elementi. Bu da zaten artı 3'tür. Onu hemen buraya yazıyorum. Peki bak diğer maddemiz asit. Görüyorsunuz ki hidrojenin yanında sülfat var. Sülfata baktığımız zaman yükseltgen basamağı eksi 2'dir. Çaprazlayınca tabii ki burada bak ne olur? Şu 2'yi aslında alüminyum aşağı alır. 3'ü de sülfat kendisi alır. O zaman oluşan bileşiğimiz Al2 SO4 3 alüminyum sülfat bileşiği artı bir de hidrojen gazı olarak ben bunu yazıyorum. Tepkimeyi denkleştirmek için de şuraya ne yapayım? 3 bölü 3 yazayım şuraya şu şekilde olayı. Şuraya da 2 yazarsam tepkimeyi denkleştirmiş olurum diye düşünüyorum. Evet, çinkoya bakalım. Çinko yükseltgen basamağı artı 2 olan bir tabii ki metalimizdir. Bu da aslında B grubu elementlerinden birisidir. HF deyince flor zaten eksi 1, çaprazlayınca Zn F2 artı H2 bileşiğini açığa çıkartıyor. Bakın elimizdeki madde hani zayıf asit de olabilir, fark etmez. Elimizde aktif bir metal varsa asitler tepkimeye girerek hidrojen gazı ve tuz açığa çıkartabiliyor. Farklı tuzları da burada gördük. Hadi bir de animasyon var. Buna da bakalım istiyorum. Ben aktif metal olarak ne yaptım? Demiri seçtim. HCl çözeltisini attım ve burada demir parçalandı, çözündü ve ortamda demir klorür ve hidrojen gazı açığa çıktı. Bu tepkimeyi de bu şekilde gözlemlemiş olduk. Geldik not 4'e arkadaşlar. Bir tanımla başlayalım. Asite karşı baz, baza karşı asit gibi davranan maddeleri biz amfoter maddeler diyoruz ki amfoter metalleri ben size daha önce söylemiştim. Neydi onlar? Hatırlayalım. Benim sana aldığım pabuçları çarık mı zannettin diye kodladığımız 6 tane elementimiz. Berilyum, kalay, alüminyum, kurşun, krom ve çinko. Gençler bunların özelliğine baktığım zaman bu elementler kimdir? Zaten bunlar aktif metal değil mi? Evet. Aktif metal olduğu için ne yapmasını bekliyoruz zaten bunların? Bunlar asit tepkimeye girerek tuz ve hidrojen gazı açığa çıkartır. Ama bunların özelliği bazlarla da tepkimeye girebilmesi, tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarabilmesi. Yani amfoter metaller deyince hem asitlerle hem de yalnız kuvvetli, bakın bu önemli, kuvvetli bazlarla tepkimeye girerek arkadaşlar ne açığa çıkartıyormuş? Tuz ve hidrojen gazı açığa çıkartıyormuş.
Yani burası çok önemli. Arkadaşlar şimdi bakın burada kuvvetli baz olması lazım. Amonyakla tepkimeye giremez. Ama bakın örnekleyelim isterseniz. Sodyum metalimiz var. Sodyum metalini potasyum hidroksit bazına atıyorum. Sodyum evet bir aktif metal ama amfoter metal olmadığı için bu tepkime olmaz arkadaşlar. Burada sodyum metali aşınmaz. Potasyum hidroksit çözeltisinin derişimi değişmez. Ama alüminyum bir amfoter metal görüyorsunuz ki o yüzden hem HCl ile tepkimeye girer hem de alüminyum bir baz olan potasyum hidroksit tepkimeye girer. Hidrojen gazını da burada açığa çıkartıyor. Ve burada amfoter metallerin oksitleri yani oksijenli bileşikleri bakın görüyorsunuz krom oksit bileşiği var, çinko oksit bileşiği var ve de hidroksitleri görüyorsunuz kalay hidroksit bileşiği. Bunlar da amfoter özellik gösterir diyoruz. Bu da bizim için önemli. Yani bunlar da aslında ne yapıyorlar? Asite karşı baz, baza karşı asit gibi davranıyorlar. Hadi bunu da bir animasyonla görelim istersen. Bir kap aldım. Kaba potasyum hidroksit bazını attım. Sodyum metali aktif metal ama amfoter metal değil. Dolayısıyla burada bir tepkime gerçekleşmedi işte. Ama çinkoyu atsaydım aynı baz çözeltisine. Bak çinko ne yapıyor? Çözünüyor. Çünkü çinko amfoter metal ve hidrojen gazını açığa çıkarttığını görebiliyoruz. Tuz ve hidrojen gazı açığa çıkar. Bunu da bu şekilde yorumlamış oluyoruz. Beşinci notumuzdayız arkadaşlar. Alkali metaller kimdi o? 1A grubu elementleri. Bunlar çok aktif oldukları için yani elektronu çok kolay verebildikleri için ne yapıyorlar? Suyla tepkimeye girebiliyorlar ve bunların tepkimelerinden baz ve hidrojen gazı açığa çıkıyor. Bakın arkadaşlar şimdi sodyumu suya atarsak patlar. Birazdan bunun videosunu da izleyelim istersen. Evet, sodyumu suya atıyoruz. Burada sodyum hidroksit ve hidrojen gazı açığa çıkartıyoruz. Evet, bu da bizim için önemli. Potasyum da bir A'da, o da tabii ki suyla tepkimeye girer. Çok şiddetli patlama oluşturur. Hatta bakın şimdi şöyle hani Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı diye biz bunu kodlarsak bak burası 1A grubu elementleri. Kim daha aktif? Aktifliği kıyaslarsak tabii ki burada potasyum sodyumdan aktif, sodyum da lityumdan aktif. O yüzden burada sodyum patlatıyor ama potasyum daha şiddetli patlatır. Onu da sana söylemek istiyorum, tamam mı? Ne açığa çıkacak yine? Potasyum hidroksit bazı ve hidrojen gazı açığa çıkacak. Peki alüminyum bu tepkimeye girer mi? Hayır, alüminyum 3A grubu elementi. O yüzden bu tepkime olmaz diyoruz. Hadi bakalım sodyumu suda patlatalım. Bunu da bir görelim istiyorum videoyla. Kabımıza suyu koyduk ve suya bir sodyum attık. Bak ne yapıyor? Bir anda tepkime gerçekleşmiş ve tepkime gerçekleşirken bakın ısınıyor ortam, ısınıyor, ısınıyor, ısınıyor ve patlıyor görüyorsunuz ki. Evet bak bir şey daha görmenizi istiyorum. Suyun rengine bakın. Suyun rengi ne olmuş arkadaşlar? Menekşe rengini almış. Çünkü buraya birkaç tane de fenolftalein damlatmışlardı. Fenolftalein ortamda baz çıkınca zaten ne yapıyor zaten biliyorsunuz ki ortamın rengini menekşe haline getiriyor. Bu gözle de bakmanızı istiyorum. Hem baz hem hidrojen gazı hem de yüksek enerji ve patlama. Evet bunu da bu şekilde görmüş oluyoruz arkadaşlar. Geldik dersimizin son notuna. Evet hemen bakalım. Asitler karbonatlı tuzlarla tepkimeye girebilir ve ne açığa çıkartır? Tuz, su ve asıl önemli olan nedir?
Karbondioksit gazı açığa çıkartır. Şimdi karbonat dediğimiz şey CO3 yükseltgen basamağı -2'dir. Günlük hayatta da çok fazla tercih edilen bilinen maddeler var zaten. Mesela diyelim ki yemek sodası ya da kabartma tozu dediğimiz sodyum bikarbonat maddesini yazabilirim. Ya da ben ne diyeyim? Kireç taşı, kalsiyum karbonatı yazabilirim. Çamaşır sodası var arkadaşlar. O da sodyum karbonat. Bak bunu böyle yazabilirim. Bu maddelerin üçünün formülüne baktığımız zaman karbonat içeriyor ve 3 madde de zaten bazik maddelerdir. O yüzden asitlerle bazlar tepkimeye girebilirler ve zaten burada tuz su açığa çıkar. Bir de karbondioksit gazı açığa çıkar. Bunu da söylemek istiyoruz. Mesela magnezyum karbonat bak ne olur? Bu zaten bazik bir madde olduğunu söyleriz. Asit zaten burada HCl ile görüyorsunuz ki tepkimeye girerse ne açığa çıkacak? Magnezyum klorü bağlar, MgCl2 açığa çıkacak. Tuzudur zaten bu. Su açığa çıkar arkadaşlar. Başka ne çıkacak? Tabii ki bir de karbondioksit gazı açığa çıkacak. Önemli bir gazımız. Bunu da hemen buraya yazacağım. Demek ki bakın burada bir farklı gazımız daha var. Bunu da görmüş oluyoruz. Bu gaz zaten suda çözünürse ortamı asitleştirir. Bunu da burada anlattık. Hadi bakalım şimdi konuyu anlattıktan sonra test sorularıyla pekiştirme zamanı, ilk test sorumuz gelsin. Soruda demiş ki içerisinde derişik nitrik asit çözeltisi bulunan bir kaba kalsiyum karbonat, demir ve bakır metalleri atıldığında açığa çıkan gazlar hangisine doğal olarak verilmiştir demiş. Şimdi arkadaşlar bir kere HNO3 kimdir? HNO3 bir asittir. Yani ortama H artı ve nitrat eksi 1 iyonlarını veren bir asittir. Sen bu asit çözeltisine böyle karbonatlı bir tuz atarsan demin anlattım ne oluyordu zaten burada? Karbondioksit gazı açığa çıkar burada. Ama demiri atayım. Demir nedir? Demir aktif bir metaldir. Aktif metalle asit tepkimesinden hidrojen gazı açığa çıkar ve bakır yalnız nedir? Bu hatırlayalım, bu yarı soy metaldir. Yarı soy metaller evet nitrik asit tepkimeye girebilir. Derişik olduğu zaman da burada NO2 gazı açığa çıkar demiştik. İşte bakın karbondioksit, H2 ve NO2, cevap da burada E şıkkı geldi diyoruz. Diğer sorudayım. İçerisinde yeterince HCl bulunan 3 ayrı kaptaki çözeltilerden birincisinde potasyum, ikincisinde kalsiyum, üçüncüsünde alüminyum metalleri eşit molde atılıyormuş. Buna göre açığa çıkan hidrojen gazlarının normal şartlar altındaki hacimlerinin kıyaslanmasını bize sormuş. Bir kere bakın potasyumda, kalsiyumda, alüminyumda HCl tepkimeye girer. Neden? Üçü de zaten aktif bir metaldir. Şimdi potasyum yalnız 1A grubu elementidir ve yükseltgen basamağı artı 1'dir. Kalsiyum nedir? Kalsiyum 2A grubu elementi. Bunları bilelim arkadaşlar. Kalsiyumun yükseltgen basamağı artı 2'dir. Alüminyum da 3A grubu elementi. Bunun da yükseltgen basamağı kimdir? Artı 3'tür. Alüminyum aynı zamanda amfoter. Bunu da unutmuyorsun. Şimdi bu tepkimeleri yazmaya çalışalım. Potasyum HCl tepkimeye girince tabii bu tepkime gerçekleşir. Ne yapacak? Potasyum kloru kendine bağlar. Klor zaten 7A'da eksi 1. Potasyum artı 1 çaprazlayınca KCl tuzu artı bir de hidrojen gazı açığa çıkar. Ama tepkimeyi denkleştirmek için biz buraya 1 bölü 2 yazmalıyız. Bu tepkime böyle oluştu. Diğer metalle tepkimesine bakalım. Kalsiyum almışız. HCl tepkimeye sokuyoruz. Ama kalsiyum artı 2 yüke sahiptir. Kloru kendine bağlar, çaprazlayınca CaCl2 tuzu artı H2 gazı açığa çıkar ve tepkimeyi denkleştirmek için şuraya 2'yi yazarım. Diğer metalimizi de şöyle oluşturayım. Alüminyum var. HCl tepkimeye giriyor ama alüminyum 3A'da artı 3'e sahip yükseltgen basamağı olarak kloru birleştirecek tabii ki kendine. Burada çünkü hidrojen gazı açığa çıkacaktır. Burada AlCl3 artı hidrojen gazı şeklinde yazarsak buraya tabii ki tepkimeyi denkleştirmek için şuraya 3 yazdığım zaman şuraya da 3 bölü 2 geliyor görüyorsunuz. Şimdi diyor ki bu metaller diyor eşit molde atılıyor. Burada bir mol düşünelim. Atıyorum mesela bu olsun ki 1 mol. Bak 1 mol potasyum aldım, tamam mı? Bakın 1'e karşılık 1 ise yarıma karşılık 0,5 mol hidrojen gazı açığa çıkıyor görüyorsunuz ki. Bakın bu da 1'e karşılık, bunu da biz eşit molde 1 mol alırsak o zaman 1'e karşılık 1 mol ise burada 1'e karşılık 1 mol hidrojen gazı açığa çıkar. Alüminyumu da biz 1 mol alırsak bakın 1'e karşılık 1 mol ise 1,5'a karşılık 1,5 mol açığa çıkar. Bu durumda hidrojen gazının molü arttıkça biliyorsunuz ki normal şartlar altında hacmi de artar. O zaman burada en fazla yani V3 yani 3. kap olunca V3 olarak ifade etmek istemiştim. Burada V3 olarak karşılaması çıkacak. Burada V2, burada V1 olarak bakarsanız o zaman bu durumda V3, V2, V1 cevapta ne geliyor? D şıkkımız olarak karşımıza geldi. Ne kadar molde gaz açığa çıkarsa o kadar hacimde gaz açığa çıkar. Bunu da böyle görmüş oluyoruz. Geldik 11 arkadaşlar, demiş ki aşağıdaki beherlerde bulunan çözeltilere üstlerinde gösterilen metaller atılıyormuş. Buna göre hangisine hidrojen gazı açığa çıkmaz demiş. Evet hatırlayalım, bunları biz aslında derste anlattık ama bir daha görelim. Alüminyum neydi? Amfoter metaldi. Amfoter metaller kuvvetli bazlarla ve asitler tepkimeye girer ki potasyum hidroksit bir kuvvetli bazdır. Ne açığa çıkar? Hidrojen gazı açığa çıkar. Evet burada hidrojen gazı oldu. Magnezyum aktif bir metaldir. Aktif metaller asitler tepkimeye girer ki HCl burada asittir ve hidrojen gazı açığa çıkartır. Çinko amfoter metaldir. Hem asit hem de bazdaki asitik asit görüyorsunuz ki tepkimeye girerek ne açığa çıkartır? Hidrojen gazı açığa çıkartır. Sodyum evet suya atılırsa patlar ve baz ve hidrojen gazı açığa çıkartır. Ama gümüş yarı soy metaldir. Yarı soy metal, evet burada bir tepkime gerçekleşir bu arada. HNO3 çünkü. HNO3 tepkimeye girince eğer buradaki HNO3 derişikse NO2 gazı açığa çıkar ama seyreltikse de NO gazı açığa çıkar ama hidrojen gazının açığa çıkmadığını biliyoruz. Cevap da burada E'dir diyelim. 12'deyiz arkadaşlar. Demiş ki amfoter metallerle ilgili bazı ifadeler veriyoruz. Hangileri doğrudur? Diyor ki nitrik asitle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarttı. Zaten amfoter metal ise hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla tepkimeye girerler ve tuz ve hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Dolayısıyla nitrik asit bir asittir ve bu tepkime doğru geliyor. Bu ifademiz doğru geliyor. Ve bakalım demiş ki çinko, kalay ve berilyum metalleri örnek olarak verilebilir. Ne demiştik?
Benim sana aldığım pabuçları çarık mı zannettin diye kodlayabildiğimiz 6 elementimiz var. Evet, bunlar örnektir. Görüyorsunuz çinko var, kalay var, berilyum var. Evet, buraya artı yazdık. Peki amonyak sıvısı tepkimeye girmezler. Amonyak bir bazdır ama zayıf bazdır. Evet, amonyakla amfoter metaller tepkimeye girmez. Kuvvetli bazı tepkimeye girebilir ancak bunda önemli bir not olarak karşımıza getirdik ve işaretledik artı olarak. Ve burada bakarsak 1, 2, 3 A şıkkını ben burada işaretliyorum. 13'teyiz arkadaşlar. Elimizde 3 tane kap var ve 3 kapta da çözeltiler var. Birinci kap HCl, ikinci kap sodyum hidroksit, üçüncüsü sülfürik asitmiş. Buna göre bakın 1 ve 2'ye X metallerini atıyormuşum. 3'e ise Y metalini atıyormuşum. Ve burada ne oluyormuş? Burada birinci ve ikinci kapta hidrojen gazı açığa çıkıyormuş. Evet, buraya hemen bunu yazmak istiyorum. Üçüncü kapta ise ne çıkıyormuş? SO2 gazı açığa çıkıyormuş. Bunu da böyle görmüş oluyoruz. Buna göre hangileri doğrudur? Bir kere şunu söylemek istiyorum. 3 kapta da tepkime var. Çünkü gazın çıkması tepkime olduğunu söyler ve bu durumda X metalleri ve Y metali aşınır. Bunu böyle söylemek lazım. Peki X acaba amfoter metal mi? Amfoterin özelliği neydi? Hem asitle hem de kuvvetli bazı tepkimeye girebilen metal. Zaten HCl asit tepkimeye girmiş. Hidrojen gazı açığa çıkmış. Burada sodyum hidroksit kuvvetli baz, hidrojen gazı açığa çıkmış. Demek ki X burada bir amfoter metaldir. Bu doğru tabii ki. Y yarı soy metal mi? Arkadaşlar eğer Y aktif bir metal olsaydı hidrojen gazı açığa çıkardı. Demek ki burada Y gümüştür, bakırdır, civadır, bunlardan biri olduğu için burada tabii ki yarı soy metal olduğunu anlıyorum. SO2 gazı açığa çıkmış. Bunun bunu ispatı görebiliyoruz. Pekala. Üçüncü kaptaki çözelti derişik mi? Zaten seyreltik olsaydı tepkimeye girmezdi ki. Arkadaşlar buradaki sülfürik asitin derişik olması lazım. Ha, nitrik asit olsaydı seyreltik ya da derişik olabilirdi. Ama sülfürik asit de buradaki yarı soy metalimizin tepkimeye girmesi için sülfürik asitin derişik olması lazım. O yüzden bu da doğru geldi. Cevap da 1, 2, 3 yani A seçeneği oldu diyoruz. Dersimizin son sorusuna bakalım arkadaşlar. 3 tane kabımız var, görüyorsunuz ki 3 tane tepkime gözlemleyeceğiz biz burada. Bakın birinci kapta sodyum hidroksit bir baz görüyorsun değil mi? Hemen buraya yazmak istiyorum. İkinci kapta HCl bir asit, kuvvetli asit çözeltisi. Nitrik asit, bu da asit çözeltisi. Bunu böyle görüyoruz. Şimdi ben ne yapıyorum? Birinci kaba çinko metalini atıyormuşum. Şimdi burada ne olur? Çinko zaten amfoter bir metaldir. Dolayısıyla burada bu tepkime gerçekleşir ve burada ne çıkacak? Burada hidrojen gazı açığa çıkacak. Zaten ben burada balonla bak bağlamışım, kapatmışım. O zaman bu balon şişer, içine de hidrojen gazı dolar. Bunu böyle görebilirim. Peki hemen bakalım arkadaşlar. İkinci kaba bakır parçalarını atıyorum ama bakır yarı soy metal. Yarı soy metaller ancak sülfürik asit ve nitrik asit tepkimeye girebilir. Ama burada HCl. O yüzden bu tepkime olmaz. Tepkime olmadığı için balonda Böyle sönük kalır. Peki magnezyum aktif bir metaldir. Zaten bu asit, magnezyum asite atılırsa aktif metal ne yapar? Hidrojen gazı açığa çıkartır ve hidrojen gazı burayı böyle şişirir. Bakalım şimdi. Birinci erlende hidrojen gazı açığa çıkar. Evet doğru. Bunu böyle görebiliriz. Arkadaşlar ikinci öncülü bir geçiyorum. Birinci ve üçüncü erlene takılan balonlar şişer. Tabii ki bunu söylemiştim. İkinci erlene takılan balon hacminde değişiklik olmaz. Zaten tepkime olmadığı için o zaten sönük kalır. Birinci ve üçüncü erlende açığa çıkan gazlar hidrojen gazı. Zaten bunlar aynıdır. Doğru gelir. Birinci erlende bakır kütlesi azalır. Hayır, bakır kütlesi değişmez çünkü bakır herhangi bir şekilde tepkimeye girmediği için kütlesinde bir değişiklik meydana gelmez. Burada kütlesi azalanlar tepkimeye giren çinko ve magnezyum parçalıdır. O yüzden bu ifademiz yanlış olur. Cevap da bu durumda B şıkkı olur. Arkadaşlar ne var? Soru bankamızdan şimdi sizlere ödev var. Yani test 80, 81, 82 ve 83. Arkadaşlar lütfen bunları yapalım ya. Evet, soru bankamız burada. Sayfa 164 ile 171 arasını yapalım. 80-84 testler, çok güzel sorular var. Zaten konuyu anladık ve daha iyi anlamak ve unutmamak için soru çözelim ve çözemediklerimizi ben şunu okutarak böyle çözüme gidelim. Güzel güzel çalışmalarımızı ilerletelim. Bak asitler, bazlar, tuzlar ünitesini bitirmek üzereyiz gençler. Kendinize iyi bakın. Hedefimiz full. Görüşmek üzere.